Hayatımızın birçok alanında stresle karşılaşıyoruz. İş yerinde, okulda, ilişkilerimizde ve hatta günlük aktivitelerimizde bile stres yaşayabiliriz. Ancak stresin zararlı etkilerinden kaçınmak için bazı yollar var. İlk olarak stres kaynaklarını tanımlamak önemlidir. Bu, stresle başa çıkmak için doğru stratejileri belirlememize yardımcı olabilir. Stres kaynaklarına örnek olarak işle ilgili sorunlar, para sorunları, sağlık sorunları, ilişki sorunları veya zaman yönetimi sorunları gibi şeyler verilebilir. İkinci olarak, stresle başa çıkmak için birçok yöntem vardır. Bunlardan bazıları fiziksel aktivite, meditasyon, yoga, derin nefes almak ve uyku düzeni gibi yöntemlerdir. Stresi yönetmek için en önemli adımlardan biri de sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmektir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Üçüncü olarak, zaman zaman herkesin stresli anları olacaktır. Bu durumlarda stresi azaltmak için yapabileceğimiz birkaç şey vardır. Bunlar arasında olumsuz düşünceleri pozitif düşüncelere dönüştürmek, sosyal bağlantıları artırmak, rahatlama tekniklerini uygulamak ve stres kaynaklarını ortadan kaldırmak için adımlar atmak sayılabilir. Sonuç olarak, stresle başa çıkmak için birçok yöntem vardır. Stres kaynaklarını tanımlamak, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek ve stresi azaltmak için çeşitli yöntemler kullanmak gibi adımlar atarak stresin zararlı etkilerini azaltabiliriz. Umarım bu video size stres yönetimi konusunda yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.